Bir şehri bilge kılan şey nedir? Tarihten gelen güçlü bir ilham. Dünden bugüne, bugünden yarına uzanan güçlü bir gelecek hayali. Geleneğin ve medeniyetin merhametli elleriyle şehrin kalbine dokunuşu. Bakınca göreceksin. İki denizin arasından hayata yansıyan ve oradan göğe yükselen maviyi. Renklerin güzel bir şarkının notaları gibi ahenkli dizilişi. Maviden yeşile ve beyaza. Bir dağa yaslanmanın şehre kattığı gücü göreceksin. Bir şehre bilgelik katan şey nedir? Kulak kesilince duyacaksın. Emeğin ve alın terinin hiç susmayan dokunaklı sesini. Bilginin her gün yeniden, her gün daha güçlü bir şekilde üretilmesi. Aklın ve kalbin yeni bir ruh, yeni bir hayat inşa etmesi. Bir şehri bilgelikle yaşatan şey nedir? Görünce hissedeceksin. İnsandan insana dalga dalga yayılan bir huzur. Derin anlamlarla bezenmiş bir tabloya bakar gibi. Mutlu çocukların neşe dolu şarkıları. İnsanı ayakta tutan tutkulu bir mücadele. Bakınca göreceksin, kulak verince duyacaksın, görünce hissedeceksin. Akçakoca'dan bu yana insan ve mekan arasında kurulan güçlü bir anlam.
Burası Kocaeli. Bilgeliğin şehri.